Evet, Cumhuriyet'imizin yüz birinci kuruluş yıl dönümü. İnanılmaz gururluyuz, coşkuluyuz. Şartlar ne olursa olsun Cumhuriyet bayramları, milli bayramlarımız, dini bayramlarımız bu topraklarda bizim var olma sebebimiz. Ben yüz birinci yılında bize bu cumhuriyeti tüm değerleriyle emanet eden başta Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlar olmak üzere tüm şehitlerimize şükranlarımı sunuyorum. Muazzam duygular içerisindeyiz. Sürekli önemsizleştirmeye çalışılan Cumhuriyet ve değerleri artık halkımızın da olayın ciddiyetini daha yüksek oranda idrak etmesiyle daha coşkulu, daha inançla, daha gönençle kutlanıyor. Bizler de bu sürecin içerisinde yurttaş olmaktan, birer birey olmaktan inanılmaz keyif duyuyoruz. Tüm yurttaşlarımızı çok anons ettik, mesajlar da çektik. Bir kez daha hatırlatıyoruz ki iş ve iş yerlerini, evlerini Türk bayrakları donatıp yarınki Coşkulu Cumhuriyet Bayramı etkinliğimize davet ediyorum. Herkese tekrardan sağlık, afiyet ve esenlikler diliyorum. Cumhuriyet ilelebet yaşayacak diyorum.